Dairemin göbeğini kırmışlar. Anahtarımı sokuyorum ama açamıyorum. Ve kendi daireme giremiyorum. İçeride eşyalarım, televizyonum, yatak odam, buzdolabım, çamaşır makinem, A'dan Z'ye hepsi vardı. Dairemi kırıp malıma zarar verip içeri giriyorlar. Bu devirde insan kiracısını çıkaramazken bunlar nasıl zorbalıkta yapıyorlar. Gördüğünüz gibi daireme giremiyorum. Bakın göbeğini kırmışlar. Kendi anahtarımı tekrar sokuyorum. Açamıyorum.
You want money to give us the card to enter the residence. I live here. I live here from two years. And you go, you come, you come here.
Bağırma.
The police, call police,
Bağırma. Bağırma lan, gebertirim seni. Polis Ne var?
call police.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop hop hop. Bir dakika. Vedat Bey.